Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle hiç çekmediğim bir oyunu çekeceğim. O da Traffic Racer. Yanımda konuğum Furkan var. O da şu an onu çekiyor. Ve motorları çok güzel değil ama ben deneyeceğim. Yani garajımızda.
<laughs>
Garaja tıklayalım.
Arkadaşlar ölüyorum.
Ben şunu alalım.
Ay. Sıfırdan başladayım.
Tamam.
Arkadaşlar bu bölümü yapacağım ben, ciddiyim.
Arkadaşlar ben sıra sıra gidiyorum. Şu an VX95'e kadar açmışım. Sonra KBX onu açacağım, 18 açacağım. Şu motorla ön kaldırmayı deneyeceğim. Sonsuz.
Ve arkadaşlar 3. bölüm şov gelecek. Evet, şov. Ya da montaj getirdim, bilmiyorum.
Ben de şov yapacağım şimdi herkese. Şöyle bugün şov. Motorumuzun oyunumuzun altına şov yazacağım. Bakın nasıl ön kaldıracağım. Düz yolda gidiyoruz. Bir de bomboş yol olsa ne güzel olur. Hep ön kaldıra kaldıra. Ya ve mallık yapmayın da. Ben zaten öbür motorla yarışacağım, ondan kaza yaptım.
Arkadaşlar bana bu motor çok iyi geliyor. Mesela o şu an şov yapıyor.
Ama serbest oynayacağım.
Lan! Arka arkaya geliyor. Arka arkaya geliyor. Yoksa ben mi hızlandım? <laughs> Nereye gidiyorum ben? Arka arkaya geliyor.
Şöyle.
Ya hayatta inemeyeceğim.
O motor çok şekil. Ben bu motoru çok seviyorum.
Montaj da gelecek arkadaşlar. Komik montaj 2.
Aynen, ben de çekeceğim. Hatta Furkan'la beraber çekeceğiz onu.
Aynen.
Orada bir şüpheniz olmasın. Ve şova başlıyor. Ta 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 ta. Uuu, tırın üstünden uçtum. Böyle bir ön kaldırma yok ya. Arkadaşlar bu videoyu bilerek kaza yapmıyorum. Ama bu video size eğlenceli, birazcık çıldırsın diye oynuyoruz. <laughs> Eğlenceli bu video.
Şaka şu an.
Aynen. Eğlenceli olsun diye oynuyoruz bu video. Yoksa görev yapabilirim. Ama ben ön kaldırarak gitmek istiyorum. Ön kaldırmanın çok meraklısıyımdır.
Lafımı iyi.
Ön kaldırmayı çok severim. Bisikletimde de arada kaldırabiliyorum.
Arkadaşlar videoyu izleyeceğim ama tabii ki de videoyu durduracağım, geri geleceğim.
Şöyle. Ve veriyoruz gazı. Son ses veriyoruz. Bir de bunun yanına beyaz. Bir dahaki videomda şarkıyla geleceğim. Motor şarkıları yazacağım.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kaldığım yerden. Ediyorum ama.
Ve şov trafiğine başlıyoruz.
Evet diyeceğim.
Ta ta ta.
Ama yapamayacağım büyük ihtimal.
Wow. Arkadaşlar bu video kısa olsun.
Valla.
Abone olmayı unutmayın. Çok kısa bir videodu. Çünkü bu oyunu tanıtmak için yaptım. Bay bay. Abone olmayı tekrardan unutmayın.